Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Fire Red Version tam çözüm bölüm 32'ye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde efsane Pokemon'lardan Mewtwo'yu Celadon mağarasında yakalamıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Bu bölümde hemen bilgisayarda ufak bir işlem gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü bu bölümde çok özel bir aktivite yapacağız. Evet, hemen bilgisayara girip bir tane Pokemon'u bırakmam gerekiyor. Bırakacağım Pokemon da hiç önemli değil. Ben yaprağı bırakmayı tercih ederim mi? Edeyim mi? Tamam. Yaprak kalabilir. Bırakabilirim. Tamam, bıraktım. Ya da vazgeçtim. Ay, Esin de değil. Vaporeon da değil. Kimi bıraksam? Rüyayı bırakıyorum. Tamam. Rüya, yine seni seçtim. Kusura bakma. Rüya gider ve takımıma bir tane 50 level veya daha aşağıda bir aşağısı bir Pokemon olacağım. Tamam, Articuno olsun. Yani Uno. Çünkü Articuno benim en sevdiğim Pokemon. O yüzden onu alıp listenin başına koymak istiyorum. Tamam, bu bölümde efsane Pokemon'lardan Entei'yi yakalayacağız. Evet, Entei'yi yakalamak diğerlerine göre biraz daha zor olabilir. Biz de bu bölümde onu başaracağımızı umuyorum. Evet. Entei'yi yakalamak biraz zor. Entei diğer efsane Pokemon'lar gibi haritanın bir yerinde sizi beklemiyor. O sürekli haritanın bir yerlerinde dolaşıyor ve sadece çimlerde diğer vahşi Pokemon'lar gibi çalılarda bizi beklemeden dolaşıyorlar. Tamam. Mesela şu an Rotada 7'deyim. Ben bu Pokemon'u yakalamak için Rota 7'yi seçtim. Hemen şu haritadan bir bakalım Rota 7 neresiymiş. Saffron şehri ile Celadon şehri arasında bir yerde Rota 7 bölgesindeyim. Rota 7'de ben Entei'yi yakalamayı deneyeceğim. Biliyorsunuz Repel vahşi Pokemon'ları sizden uzak tutar. Ama şöyle bir sınır var. Eğer partinin başındaki Pokemon 50 levelse 50 level ve üzeri Pokemon'lar Repel'den kaçmazlar. Ben de Repel basacağım ve Entei'nin gelmesini bekleyeceğim. Çünkü Entei tam 50 level. Evet, onu yakalamak için partinin başına Articuno'yu koydum. Ve ben hemen bir tane Repel basıp Entei'yi yakalama işlemine başlayabilirim. Tamam, bisiklete de biliyorum. Mantık şu. Haritanın bir yerinde geziyor. Şu an burada olmayabilir ama ben burada 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 saniye gezeceğim. İçeri gireceğim. Şu an yer değiştirdi. Çıkıyorum, tekrar yer değiştirdi. Yani tekrar buraya gelmiş olabilir. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 geziyorum. Tekrar içeri giriyorum ve çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Entei'nin tek yapmam gereken Entei'nin buraya gelmesini beklemek. Girip çıktıkça Entei haritada yer değiştiriyor ve buraya geldiğinde burada karşıma çıkacak. Eğer partinizin başındaki Pokemon 50 level ve üzeri 50 levelin üstündeyse ve siz Repel bastıysanız bisiklet burada takılmaya başlar. Bisiklete binmek zorunda değilsiniz. Ben sadece daha seri olsun diye bisiklete biniyorum. Sizin burada yürüdüğünüz zaman veya bisiklet sürdüğünüz zaman Sizin karakteriniz teklemeye başlayacak. Yürüyemeyecek yani. Tamam. Şöyle bir gezelim. Yine yok. Yine buraya gelmemiş. Hemen içeri girip tekrar çıkıyorum. Entei'yi yakalaması gerçekten çok zor bir Pokemon. Hem onun yerini bulmak zor, hem de Entei'nin iki tane çok pis özelliği var. Bir tanesi Roar. Rakibinden kurtulabiliyor o skill sayesinde. Diğeri de kendi genetik özelliği. Rakibinden kaçabiliyor istediği zaman. O yüzden onu karşısında koyacağınız Pokemon'u iyi seçmeniz lazım. Yani nasıl iyi seçmeniz lazım? Bazı Pokemon'lar, mesela Golbat diyelim. Golbat'ın Mean Look skill'i var. Rakibinin kaçmasını, kaçma skill'lerini kapatan bir özelliği var. Ya da sadece saldırması için kullanılan bazı skill'ler var. Bu skill'leri kullanarak Entei'yi karşınızda tutabilirsiniz. Ama yine de çok zor. Neyse ki Entei'nin şöyle bir özelliği var. Gücünü azalttığınız zaman haritada aynı güçle dolaşmaya devam ediyor. Yani sürekli gücü dolmuyor. Evet. Entei'yi hala bulamadık. Entei, neden buraya gelmiyorsun? Artık buraya gelsen hiç fena olmaz. 4, 5. Evet. Eğer Master Ball'la yakalamak istiyorsanız bu tip Pokemon'lar kullanmanız gerekiyor. Ama açıkçası benim bir tane Master Ball'um var ve onu kullanmazsam ayıp olur. Ona bir Pokemon'u kullanmam gerekiyor. O Pokemon'da neden Entei olmasın? Farkındaysanız Entei'yi daha ben birinci kez bile bulamadım. Onu eğer normal tip Poketoplarıyla yakalamaya kalkarsanız 3-4 defa bulmanız gerekebilir. Ben de bunu açıkçası kendim adına hiç istemiyorum. Tamam. Entei burada yok. İnanmıyorum. Neden buraya gelmedi hala? Hadi Entei. Seni bulmam lazım. Sensiz efsane Pokemon avını bitiremem. Sen bana lazımsın. Hadi ama gel artık. Dıt dırıt dırıt dırıt. Dıt dırıt dırıt dırıt. Tamam. Yine yoklar. Yine yoklar. Birazdan geleceğine eminim ama. Evet, evet, evet. Entei yok. Partinin başındaki Pokemon kim? Articuno. Niye Articuno olmasına rağmen gelmiyor Entei bilmiyorum. Gerçi Articuno olmasaydı, daha yüksek bir level Pokemon olsa da bisiklet takılmaya başlardı. Ben de takıldığı zaman Entei'nin geldiğini anlardım. Evet. Hayır. Yok. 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 Neredesin Entei? Hadi artık çık karşıma. Yaklaşık 5,5 dakikadır senin peşinden koşturuyorum. Bir ileri bir geri bisiklet sürüp duruyorum buralarda. Tamam, tekrar çıktım ve giriyorum. Hadi. Hayır.
Şimdiye kadar gelmesini bekliyordum açıkçası. Ben 2-3 seferde onu bir kere de olsa görürüz diye umuyordum. Ama hala karşıma çıkmadı Entei'yi. Entei'nin yaptığı çok ayıp. Bu arada herkesin karşısına Entei çıkmaz. Entei, Raikou ya da Suicune olarak değişir bu burada çıkan vahşi köpekler. Bu sizin seçtiğiniz starter'a bağlı. Eğer çimen Pokemon'u seçtiyseniz çimen Pokemon'una karşı avantajlı türü ateş, ateş Pokemon olarak da Entei çıkar. Eğer su Pokemon'u seçtiyseniz su Pokemon'una karşı avantajlı köpek elektriktir. Elektrik Pokemon'u da olarak da Raikou'yu çıkar. Eğer ateş Pokemon'u seçtiyseniz ateş Pokemon'a karşı avantajlıdır Suicune'dur ve burada gezdiğiniz takdirde karşınıza çıkan Pokemon Suicune olacak. Tamam, mantık bu ama benim onu bulamamam çok ilginç. Artık kıllanmaya başladım. Yoksa bu oyunda hiç Entei yok mu? Boşuna mı dolaşıyorum ben burada? Hayır, öyle olduğunu sanmıyorum. Burada Entei olması lazım. Mewtwo'yu yakaladığımıza göre Entei de buralarda bir yerde olmalı. Tabii ki onu bulamıyorum. Bu da çok kötü bir şey. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tam 7 dakika oldu. Hadi ama. Gel artık. Belki de geldi. Ben kaçırdım. Emin değilim. Ama bu kadar bisiklet sürmenin fazla olduğunu eminim. Çünkü Entei'yi ben birkaç defa yakaladım daha önce. Hani onlarda bu kadar aramamıştım açıkçası. Bu kadar çok anormal fazla dolaştım bu sefer bu Entei'yi bulmak için. 6 tane Repel'im var ve Repel'im bitmek üzere. Buraya gelmeden önce bayağı bir Repel almanız gerekiyor. Tabii ki Poketop'u almayı unutmuyorsunuz. Master Ball'la yakalamıyorsanız eğer. Umarım Master Ball'u kullanmamışsınızdır. Çünkü Master Ball Entei'yi yakalamanın en kolay yoludur. Yoksa gerçekten çok yorucu olabiliyor. Başka serilerde de Entei'yi, Raikou vesaire yakalamıştım. O zaman da gerçekten çok yorucuydu. Bayağı uğraştırmıştı beni. Sinir krizine giriyordum. Evet. Harika ya. Entei vallahi şok oldum. Normalde Entei'yi hani ikinci, üçüncü seferde bulabilirsiniz. Ama benim şanssızlığım Mewtwo çabuk geldi diye mi oluyor acaba bunların hepsi? Emin değilim. Mewtwo'nun çabuk gelmesinden kaynaklanan bir şey mi acaba? Tamam. Hadi ama. Yok, yok, yok. Entei burada yok. Repel bitene kadar bulacağımı umarak burada dolaşmaya devam edeceğim. Devam, devam, devam. Emre burada dolaşır. Bisikletle dolaşmak çok daha seri oluyor. Yoksa bisiklete binmenin anlamı yok. Daha önce söylediğim gibi. Evet. Çimleri paramparça ettim çimlerde geze geze.
Neredesin Entei? Entei neredesin? Ripeller bitiyor. Entei neredesin? Yi ha. Tamam, Entei'yi bu şekilde bulamayacağız gibi <laughs> görünüyor. Belki de oyunda Entei yoktur. Hani kim bilir. Belki Entei açılmamıştır. Ben burada boşuna geziyorumdur. O da bir ihtimal. Ama hayır, Entei'nin burada olduğuna eminim ben. Oyunda bug mı oldu nedir? Burada bir yerde olması lazım. Burada bir yerde olması derken haritada sürekli dolaşıyor. Ama ben gir çık, gir çık yapıyorum. Mutlaka bir seferinde buraya uğraması gerek. Şimdiye kadar uğramış gibi durmuyor. Ben şu Uno'ya tekrar bakayım. <laughs> Emin olmak istiyorum Uno'nun başta olduğuna. Evet. Şanslıysanız ilk seferde çıkacaktır. Benim gibi şanslıysanız böyle 10. sefer, 20. sefer falan olabilir. Evet, bütün ripelleri harcadım. Bütün ripelleri harcayana kadar çıkmış olması lazım. Çünkü çok fazla ripel vardı üzerinde. Hepsini harcadığım halde çıkmaması gerçekten ama gerçekten çok ilginç. Evet, bisiklet sürmeye devam. Manyak gibi bisiklet sürüyoruz. Çimenleri paramparça ettik. Bisikletin anası ağladı. Yani şu an üstümde yumurta olsa herhalde 10 tane yumurtayı kırmıştım şimdiye kadar. Evet. Hadi hadi. Entei seni bir bulayım var ya. Üstüne bineceğim, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Çünkü sen hak ediyorsun bunu. Hala çıkmadı karşıma ya. Bir Entei'yi bu kadar süründürme bir insanı. Tamam. Evet. Repel mi bitti yoksa? <laughs> Aha, veya Entei çıktı karşıma sandım. Sadece Repel bitmiş. İnanmıyorum ya. Rezil ettin beni. <laughs> Ya Entei'nin ekranı bir de farklı olmalı. Ben dedim ki kendi kendime. Ya Entei böyle çıkmıyordu sanki, ekranda başka bir animasyon falan oluyordu diye diyorum. Tamam, Pokédex'e bakalım mı bir Entei gözüküyor mu? National Pokédex tabii ki. Şöyle sağ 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 yapınca en alta çabucak gidebilsek gerek. Evet, tam tamına 229 Pokemon var. Burada Entei'yi görmüyoruz tabii ki. You know. Tamam, Entei'yi karşımıza çıktığı zaman burada görünecektir. Ama tabii ki karşımıza çıkmadı henüz. Tamam, şöyle ripeli bastığıma göre biraz daha gezeyim şöyle. Tekrar dışarı çıkıp geliyorum. Neredesin Entei? Hanimiş Entei? 11 dakika oldu ve hala yok. İşte karşınızda Entei. 11 dakika 39 saniye. Harikasın. Harikasın Entei. Beni bu kadar beklettiğine çok mutlu oldum. Şimdi görürsün sen. <laughs> Kolları sıvıyorum ve Poketop'u çantasına giriyorum. Master Ball.
Kaç da göreyim hadi. Yani Master Ball atmak zorundayım. Bir defa vurmam, bir defa onu bulmam 11 dakika sürdü. Hani bir 11 dakikada ikinci, üçüncü, dördüncü sefer bulunmakla uğraşamayacağım gerçekten. Ona nickname vermek istiyor muyum? Hayır. Koleksiyonuma hoş geldin Entei. Evet, Entei de takımımıza katıldı. 5. efsane Pokemon'u da yakaladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi Pokemon'lar.